Size de göstereyim arkadaşlar. Bedo sana da göstereyim. Top lane Janna var takımda. Sadece onu oynuyor. Grandmaster altı yüz L P. Mid lane Singed var. Bot lane'imde en azından Lucian Nami ikilisi hani güzel duruyor. Mid lane'imin matchup'ı melee olduğu için güzel gibi. Mükemmel, mükemmel. Ve karşıda Yuumi var. Büyük ihtimalle Nidalee tipi. Bu maç oynanır mı, dodge'lanır mı?
Oynandı ya bence. Bir şey diyeyim mi? Çok yani aynen Janna'nın ben iyi oynadığını biliyorum.
Harbi mi?
O adam taşır bence ya. Baksana hareket etmez.
Eclipse oynayacağım. Bir şeyler yapıyorlar da ben anlamıyorum. Janna bana smite attı. Ne oluyor oğlum oyunda?
<chuckles> Çok iyi, güzel. Severiz.
Ya severiz tabii. E, o hoşuma gitmedi değil. Buradan gidecek gel. En dipten gidecek. E severiz. Dive da mı atıyoruz? <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan alamayız dive'ı. Big troll bu arada. Neyse bir kill artı flash verdik. Artı o kill'i de almış Lucian. Sonra Yuumi'ye shutdown vermiş. Yani okey herhalde. Ne olduğunu ben hala algılayamadım ama Sion toptan yarar. Yani bu kadar gezmesi bilmiyorum ne kadar mantıklı. Okey. Oğlum hareket hızına bak adamdaki. Şuna vurmuyor mu? Aa şey yok ki. Okey. Oyunda bir şeyler oluyor ama çözemedim. Qiyana bana da tek atıyor şu an. Çimen girerse hepimizi kesiyor. Allah'tan altı değil. Ah be kanka. Singed'i görmedim ben. Singed yedi C S'miş. Neyse tecrübeleniyoruz ya. Güzel bence. Oğlum ben de farm yapamıyorum. Nidalee de yapamıyor ama top da yapamıyor. Okey bari mid yapsın diyeceğim. Mid de yapamıyor. Oğlum takımda C S yok lan. bir, on iki, beş. Dakika yedi. Mid C S'ini de ben alıyorum. Şöyle geleyim.
Biliyordum da. W attım o yüzden ama. Eh. Öldü. Şunu bir alayım da aradan çıksın. Yani Lucian'ın fed olması çok iyi bir şey. Bende beş kill var. Yuumi zaten miyavlıyor. Ben ayakkabı almaya gidiyorum. Artı alev ejderi beni sardı. Sizi sardım bilmiyorum. Oğlum hayatımın en değişik maçını oynuyorum lan. Pembe var içeride zaten. Smite'ımı şimdi kullanacağım doğru yerde. Şunu Qiyana için atayım. Ee, Q atmadım. Exhaust'um vardı üstünde de. Neyse. Word. Nice. Ya benim bile ümidim yoktu orada kill çıkacağından bu hareketimde. Ama bu o kadar tatlı oldu ki anlatamam yani. Bu kadar şimdilik. Ne üç şey yaptın? Al sen kill'i. Bunu ben alırım. İnhibitörü açmasın bu adam ya. iki üç sıfır oynuyor. iki yüz gold shutdown'u var lan. Oha. on bir level. Ya shutdown'ları verirsek lose'luyoruz bence. Çünkü level'ımız daha düşük. Cheese'lemeye devam etmem lazım adamlarla. Yapacağım da zaten de. Şimdi hiç görüşümüz olmadığından oraya giremiyoruz. Bir can kalmazsın kanka ya. İyi, Yuumi'ye gitsin kill. Biri flash at. Bir can kalmazsın kanka ya. Bir can kalmamalısın bence. Elektrik verli hasar yiyorsun yani. Cheese'lemeye devam etmemiz lazım elden geldiği kadar.
Hep bir can, hep bir can. İnhibitörü verirsek çok baskı yeriz. Bence baskıyı kaldıramaz bizim takım. Takımın yapısı baskı kaldıramaz şu an. Kasma falan hikaye yani. Bu arada onda shutdown var. Nidalee artık tek yesin lan benden. Yanaya gidecektim de vazgeçtim. Ne lan bu içindeki adamın? Yuumi varmış. Oynarım dedim de Qiyana çok iyi ya. Cheese devam. Kendi ormanımı dönmemem lazım da. Şunu alıp devam edeceğim. Nice. Bunu da alalım. Aa, no smite. Lan no smite. Lan no smite anasını sattıklarım. Aptalsınız oğlum. No smite diyorum. No smite. yüz tane gösterdim yani. Ya hala görünmez adam. Bad things are not a bad thing. Ultisini alalım bari. Meh. Gelirse ölüyoruz. Okay, nice. Acaba Karabalta ölümün dansı mı kalsa? Her türlü ölüm dansı alacağım bu arada ya. Yapacak bir şey yok. Xayah ulti atmadı. Nidalee aşağıdan gelebilir. Ah çok kötü biliyor musunuz? Alabilirdim Nidalee'yi de. Bir tık bekledim. Beklemem lazım. Neyse çıkalım. Singed niye farm yapıyor acaba? Level için mi? Yo.
Flash atarsa öldüm. Okay, nice. Qiyana ölmüş lan, nice. Geliyorum. Onu yersem ölüyorum. Adam oyunu bitiriyor şu an. Zhonya bassak keserdik adamı ya. Yani animasyon görür görmez Q şey Zhonya basabilirdim de elimde beklemiyordum hiç ya. Abi adam oyunu bitirdi ya. Bitti galiba. Çok zor maçtı ya. İnhibitör de olsaydı güzel olurdu ama. Aa! C C Pençe olsa bitmezdi mi? C C Pençe Yuumi falan var, almak istemedim ya. Eclipse değil de Draktharr daha iyi olurdu ama. Top lane Janna'nın counter'ı peki Sion diyebilir miyiz? Daha fazla cheese atmamız lazımdı galiba ya. Bir oyun erken, yani erken oyunda bence daha fazla cheese atabilirdim. Tecrübelendik, sıkıntı yok ya.